Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle hem Winx paketi açımı hem de küçük bir Winx tanıtımı yapacağız. Evet, keyifli seyirler. Önce Bloom'dan başlayalım. Bloom, Inix'en, Tynix ve Butterflix serisi aynı şunun gibi paketteydi. Zaten böyle çıktı bebek. Şöyle kanatları, elbisesi böyle kristal şeffaf bir renkte ve ayakkabıları ve şu kopmuştu arkadaşlar ama hala takılıyor. İlkay teyzem sağ olsun taktı. Şöyle oldu. Pembe bir renkte. Sonra ayakta düz ve dik bir şekilde durması için şöyle bir her bebekte olduğu gibi ayak durma şeyi ve Butterflix elbisesi mavi. Sonra Musa, Tynix ve Butterflix serisi kanatları, Tynix elbisesi, ayakkabıları, saçı. Çinlere benzemiş. Bakar mısınız saçına? Sonra şöyle odaklayayım. Şuna odakladım tamamen. Şöyle kanatları mavi ve mavi bir şekilde. Yine düz ve dik durabilmesi için ayakta mor tutacağı ve pembe elbisesi. Butterfly elbisesi ve bu bebeğimize geçelim. Hemen şöyle seriyi tamamlamama 3 bebek kaldı. Bloom'u aldım, Flora'yı aldım, Muse'yi aldım ve Tekne, Stella ve Lilac aldım. En son Lila'yı alayım diye düşünüyoruz. Önce Stella, sonra Tekne ve Layla. Şöyle dönüşüm yapabiliyor Butterflix'ten. Neydi onun adı? Adını unuttum. Tynix'e. Ve bu hale alabiliyor. Şurada da zaten transform falan yazıyor. Odaklamaya çalışıyorum. Tamam. Bebeğimiz şu şekilde. Evet, şimdi açalım. Şuralarından açacağım. Şöyle bir odaklama şey yapayım. Sanırım açıyorum. Ah. Bebeğe de çok zarar vermek istemiyorum. Tuval olarak. Evet. Şunu saklayacağım.
Evet, şurasını açalım. Ve şöyle bir hal aldı. Sonra diğer bölmelerini falan makasla açacağım. Evet, şimdi mutfağa doğru yol alalım. Mutfağa geldik. Makasımızı alalım. Ama siz bunu yaparken birbirinizden yardım isteyin. Mutlaka. Şöyle koyalım. Şöyle koyarsak daha iyi olur. Beni görüyorsunuz diye düşünüyorum şu anda. Şu bölümlerinden makasla keseceğim. Evet. Karşınızda Butterflix kanatlarım. Yeşil bir renkte, çok değişik değil mi? Diğerlerine göre bayağı değişik. Tabi doğa perisi kendileri. Şimdi diğeri. Şurasında bir sünger var. Ben bunu çıkaracağım. Ve elbisesi de çıktı. Şu yine ayakta düz dik durabilmesi için bir şey var. Onu da çıkarttık ve bebeğin kendisi kaldı. Ben çıkarmaya çalışıyorum. Diğer şeylerini de bebeğe zarar vermeden halletmeye çalışıyorum. Ama zor olacağı benziyor. Bayağı sıkı yapmışlar arkadaşlar. Şu anda. Ay ay uy uy uy. Heh, tamam. Çıkardık. Ve bebeğimiz bu. Tiny seviyesi aynı olabilir ama bence çok güzel. Şuradan aslında yeni fark ettim. Şuradan kanat hareket ettirme şeyi var. Şu bölmesinden. Kendisi de böyle. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın ve beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın.